Eğer bu kulüpteysen, bugün bu sahnedeysem, eğer şarkılarımı söylüyorsam, ilk single'ımı çıkarttıysam hepsi senin sayende aşkım. Sen olmasaydın hayallerimin hiçbirini gerçekleştiremezdim. Seni çok seviyorum. Bu şarkı senin için.
Hani fani bu hayat, ümit bağlayamam, olmadı diye oturup ağlayamam. Gönlü geniş olan sükutu öğrensin.
Abi, benim böyle bir şeyden hiç haberim yoktu. 2 saate burada ihale toplantısı var.
Sevdim yok yere ele bağlayamam, gelir mi diye hayallere
Bizi patlatırsınız ha.
Sen halledersin Ferhat'ım.
sığınamam. Tamah eden kendinden versin.
Ben Dilara'nın biraz gönlünü yapayım. Sonra çıkarız biz.
Sevdim kaç kere bilemem yaşadım, yok inkar edemem bıktım. Senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor hayat, böyle de bitiyor ama umudum cennetten. Ben dal kavuk olanı hizaya getiremem, sorma bana ben görünmezi göremem. Merak eden kendine yönelsin. Boş yere kimseyi oyalayıp üzemem, geçici şeylere heves edip üzülemem. Fikrim hevesimi alt etsin.
Gülsüma teyzem ben geldim.
Geç kaldın geç. Şurada ölüp gitsem kimsenin ruhu duymayacak.
Aşk olsun. Ne zaman yalnız bıraktım ben seni?
E bakmıyorsun bana, ne yapayım?
Her gün geliyorum ya. Heh, al bakalım. Hem diplomanı alınca zil takıp oynayacağım demişsin. O günler yakındır, oyun bozanlık etmek yok ona göre.
Ben sözümden dönmem. Sen o diplomayı al gör bak nasıl oynayacağım.
Aç bakayım kolunu.
Ay acıttı.
Hiç de bile şeker iğnesi acıtmaz.
Bana bak. Senin başka bir şey canın sıkılmış. Ne oldu söyle bakayım bana.
Ya Bekri'min ne zıkkımsa o adam geliyormuş. Ha, sevmiyorum, ne yapayım yani, zorla mı?
Ya tamam da Gülsüm teyzem, herkesin kendine göre iyi tarafları vardır. Bak o da neler yaptı Dilara ablam için.
Ah kızım, sahiple adama tutulan rezil olur ama bizim kız hep kafasının dikine gitti, hep.
Sen boş ver, boş ver. Kendi sağlığına bak.
Ha tabii canım tabii. Turp gibiyim baksana.
Anne, biz geldik.
İti ançoma hazırla. Geldi sıfatsız.
Anneciğim. Ne haber Ceylan?
İyi ablam sen?
İyi. Gelsene Bekri'ye bir kahve yapalım.
Tamam.
Zıkkım içsin. Kahveymiş.
Ya bugün Bekri'ye sahnede ilk şarkımı söyledim. Böyle sürprizler, ışıklar falan. Nasıl heyecanlandım, böyle kalbim küt küt böyle mikrofondan duyulacak sandım. Kahvesini yapalım. Yanında da böyle hediyesini vereceğim. Gel dur gel.
Ne oldu?
Unuttum.
Neyi unuttun?
Unuttum. Bekri'nin hediyesini unuttum. Ceylan be, bir koşu kulisten alıp gelir misin ne olur?
Abla ben okula gideceğim. Başkasını göndersen.
Ama şimdi vermezsem hediyesinin hiçbir anlamı kalmayacak. Senden başka kime söyleyeceğim ya? Ceylan gözüm ne olur kırma beni bir tanem hatırım için.
İyi tamam hatırın için.
Aslansın. Yalnız kulüpte bir toplantı var, o yüzden patrona falan görünme, tamam mı?
Ya görürlerse içeri giremezsem ne olacak?
Dilara'nın arkadaşıyım dersin.
Ben.
Sen halledeceğiz. Gel bir dakika. Abla. Hayatta takmam, hayatta takmam. Hayır, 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 hayır. Hayır, takmayayım. Çok güzel oldu, çok.
En azından şimdi takmayayım. Abla bu ne ya?
Çok güzel oldu.
İyi hadi.
Al şunu.